Masal kelimesi bize çocukluğu, hayali, büyülü anlatıları anımsatır. Ama bu isim yalnızca bir hikayeyi değil, hayatın içindeki büyüyü, gerçeklerin arasına sızmış sessiz mucizeleri taşır. Bugün birlikte Masal ismini incelerken onun sadece kulağa hoş gelen bir kelime değil, zihni ve kalbi besleyen bir ruh hali olduğunu anlayacağız. Hazırsan, zamandan bağımsız bir anlam yolculuğuna başlayalım. Masal kelimesi, Arapça kökenli mesel, metel kelimesinden gelir. Zamanla Türkçe'de evrilmiş, bugünkü anlamını almıştır. Temel anlamları: gerçek dışı, hayal ürünü anlatılar, öğüt verici ya da eğlenceli içerikler, sözlü gelenekle aktarılan eski hikayeler. Ancak modern anlamıyla masal artık sadece anlatılan bir öykü değil, duyguya, düşe ve içsel derinliğe temas eden bir yaşam metaforu haline gelmiştir. Masal ismi yüzeyde bir hayal gibi görünse de aslında insanın içsel evrenini temsil eder. Bir masal, başkalarının göremediğini gören, duyulmayanı duyan biridir. Dışarıdan sıradan görünen şeylerde bile derin anlamlar bulabilir. Masal olmak, gerçekliğin içine hayali katmak, hayali ise yalnızca kaçış değil, şefkatle yoğrulmuş bir bakış açısı olarak yaşamak demektir. Masal ismini taşıyan kişilerin ruhsal yapılarına dair yaygın gözlemler. Zengin bir iç dünya, güçlü hayal gücü. Duygusal olarak yoğun, empati yetisi yüksek. Sıradan olaylarda bile derinlik arayan bir düşünce yapısı. Sanatsal, edebi ya da ruhsal alanlara doğal eğilim. Kalabalıklar içinde bile kendi iç dünyasında sakin bir alan taşıma yeteneği. Bir masal, çevresi tarafından bazen fazla hayalci ya da gerçekten kopuk gibi algılanabilir. Oysa o, gerçekle hayali zarifçe birleştiren bir köprüdür. Masallar, başlangıcı olan ama sonu olmayan anlatılardır. Tıpkı hayatın anlamı gibi. Masal ismi, zamanın ötesinde yaşayan anlamları, unutulmuş bilgileri ve kalbin sakladığı hikayeleri çağırır. Bu ismi taşıyan biri, geçmişle bugünü birleştiren, gerçekliği sadece şimdiki anın değil, hikayesinin bütünüyle gören biridir. Masal olmak, yaşamakla yetinmemek, anlam aramak ve o anlamı aktarmak demektir.
Masal kelimesi yumuşaktır, akıcıdır, melodik bir tını taşır. Tıpkı onu taşıyan birinin duruşu gibi. Konuşmak zorunda kalmadan bile etki bırakabilen bir varoluş. Bir masal sadece anlatılan değil, yaşanan, hissedilen ve unutulmayan bir izdir. Onunla karşılaşmak bir kitaba rastlamak gibidir. Sayfalarını çevirdikçe daha da içine çekilir insan. Masal ismi, hayal ile gerçek, geçmiş ile şimdi, dış dünyayla içsel evren arasında kurulmuş bir köprüdür. Bu ismi taşıyanlar, kelimelere ihtiyaç duymadan bile duygu aktarabilen, kendi içindeki öyküyü sessizce yaşayan kişilerdir. Masal olmak sadece dinlenmek değil, yaşanmak demektir. Ve bazen bir bakış, bir duruş, bir gülümseme bile bir masalın ilk cümlesi olabilir. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki masal nasıl bir hikâye anlatıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda masal isminin taşıdığı gücü keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.